Mesnevi nokta 32. Hatta hayat ve ruh ve nur ve vücut iki vecihleri şeffaf ve güzel olduğundan mülken ve melekuten vasıtasız desti kudretten çıkıyorlar. Bu mevzuya odaklanalım, fokuslanalım, anlamaya çalışalım. Bir binanın her şeyiyle temelin üstünde olması gibi kainatta iyilik ve hayır adına ne varsa hepsinin temeli ve esası vücut ve hayat üzerine bina edilmiştir. Şayet vücut ve hayat, yani varlık ve yaşam olmasa ona bağlı olan her şey yokluğa düşecek ve hiçliğe gidecektir. Onun için vücut ve hayat nimetinin her tarafı ve her köşesi hayırdır ve güzeldir. Vücut ve hayattan şikayet edilmesi tamamen vehmi ve arazi bir haldir. Bunun zıttı olan yokluk ve ölüm ise her hayrı ve güzelliği yok eden, hiçliğe atan bir şey olmasından her tarafı şerdir, hiçbir olumlu yönü yoktur. <clears throat> Bu yüzden de yokluğu ve ölümü arzu etmek tamamen arazi ve nefsani bir haldir. Ölüm burada zeval anlamında kullanılıyor. Allah kainattaki bütün nimetlerini vücut ve hayat nimeti üzerine inşa etmiştir. O olmasa bütün nimetler de olamaz. O zaman vücut ve hayatın neresinden, hangi yerinde şer ve çirkin bir şey olabilir ki adem ve ölüm istenilsin? Adem ve ölüm ise Allah'ın bütün nimetlerini uçuran, yok eden bir mana olmasından neresinde bir hayır, hangi şeyinde bir güzellik olabilir ki arzu ve talep edilebilsin? Onun için vücut ve hayatın her tarafı hayır, adem ve ölümün yani yokluk ve zevalin her tarafı şerdir denilmiştir. İşte vücut, hayat, ruh ve nur gibi nimetlerin her tarafı güzel, her tarafı nimet, her köşesi parlak, her ciheti estetik olmasından dolayı Allah bunlarla temas halinde olmayı normal görüp bu nimetleri zayıf ya da şeffaf bir sebep eliyle veriyor. Diğer nimetler gibi kesif ve mat sebepleri araya sokmuyor. Çünkü diğer nimetlerin zahirde de olsa şerli noktaları vardır. Hatta hayat ve ruh ve nur ve vücut iki vecihleri şeffaf ve güzel olduğundan mülken ve melekuten vasıtasız desti kudretten çıkıyorlar. Mesela ateş de bir nimettir ama bazen ev yangınında evin içinde bulunan çocukları da yakabiliyor. Bu da görüntü bakımından Allah'ın rahmetine uygun düşmediği için Allah ateş nimetinin sebeplerini kesif yapıyor, ta ki arkasında ilahi isimler görünüp şikayet ve tenkide maruz kalmasın. Hakikat noktasında ateş de mahzı nimettir ama bazı hikmetlerin tahakkuk etmesi için şerre de kabil yaratılmış. Vücut, hayat, ruh ve nur gibi mülk ve melekut cihetleri şeffaf ve lekesiz olan nimetlerin ateş nimeti gibi zahiri bir uygunsuz hali bulunmuyor. Bu yüzden bu nimetler adeta sebepsiz gibi vücuda geliyorlar. Ta ki bu külli nimetlerin kadir kıymeti bilinip hakkıyla Allah'a şükredilsin. Hatta hayat ve ruh ve nur ve vücut iki vecihleri şeffaf ve güzel olduğundan mülken ve melekuten vasıtasız desti kudretten çıkıyorlar. Hayatın vasıtasız yaratıldığının en açık delili canlıların hizmetine verilen ve onların ihtiyaçlarına koşan eşyanın cansız olmalarıdır. Canlıları hayalen bir kenara çektiğimizde geriye cansızlar alemi kalır. Hayatı cansız eşyanın veremeyeceği çok açıktır. Ruh da sebepsiz yaratılıyor. Anne baba bedenin yaratılmasında sebep görevi yapıyorlar. Ruh ise insan ana rahmindeki gelişimini sürdürürken belli bir süre sonra bedene ruh ilka ediliyor. Bu dönemde insanın teşekkül halindeki bedeni annesinin bedeninden beslenmektedir. Ama ruhu anne ruhundan bir şey alıyor değildir. Nur da sebepsiz meydana gelir. İman ve hidayet en büyük nurdur. Nur da sebepsiz meydana gelir. İman ve hidayet en büyük nurdur. Peygamberler ve mürşitler bu nurun bize ulaşmasına vesile olurlar. Ama hidayete erdiren, doğru yola ileten ancak Allah'tır. Şu ayet-i kerime bunu açıkça ders vermektedir. Doğrusu sen sevdiğine hidayet veremezsin. Fakat Allah kimi dilerse hidayet verir ve hidayete erecekleri o daha iyi bilir. Vücut varlık demektir. Varlığın sebebinin ise yokluk olamayacağı açıktır. İbda yoluyla yaratılan bütün varlıklar yoktan yaratılmışlardır. İnşa yoluyla yaratılan her şeyin de bir başlangıç noktası vardır. O noktadan önce yoklukta olduğu ve Allah'ın iradesiyle varlık sahasına geçtiği açıktır. <clears throat> Ancak varlığa ilk adım atıldıktan sonraki safhalarda o varlığın gelişmesi inşa yoluyla ve safhalar halinde olmaktadır. Hatta hayat ve ruh ve nur ve vücut iki vecihleri şeffaf ve güzel olduğundan mülken ve melekuten vasıtasız desti kudretten çıkıyorlar.